Herkese merhaba. Bu videoda KFC tarzında bisküvit yapmayı öğreneceğiz. Çok kolay bir tarif. Yalnızca iki ana malzeme içeriyor. Bunlardan bir tanesi un. Videoda kullanılan unda içerik olarak kabartma tozu da bulunuyor. Fakat biz normal bir un kullanabiliriz. Kabartma tozunu ek malzeme olarak bir paket olarak ekleyeceğiz. Karıştırma kabına 2 bardak, yani 300 mililitrelik 2 su bardağıyla un koyacağız. Eleyerek. Hemen arkasından bir paket kabartma tozunu ekliyoruz. Videoda kullanılan krema aslında ama ülkemizde yağ oranı bu kadar yüksek bir krema bulunmuyor. Biz de aradaki farkı kremanın onda biri kadar da tereyağı ekleyerek kapatacağız. Kullanılan krema da 1,5 paket. Bunun onda biri kadar da tereyağı ekleyeceğiz. Karıştırması çok kolay bir hamur bu. Yağ oranı yüksek olduğu için elinizle yoğurmanıza bile gerek kalmıyor neredeyse. Koyduğumuz un miktarına sonradan düzeltme için parçalara ayırıp yuvarlama için kullanacağımız un miktarı dahil değil. Çekinmenize gerek yok. Yine eleyerek bir miktar un ekleyip yoğurma işlemi için kullanabilirsiniz. Çok yağlı ve sağlıksız gibi gözükse de aslında kullanılan yağ süt yağı, aynı zamanda tereyağı. Çok da sağlıksız olduğunu söylemek mümkün değil. Tepsinin büyüklüğü önemli değil bizim için. Ama bizim için bu önemli değil. Daha kıtır bir yüzey istiyorsanız zaten daha ayrık bir şekilde yerleştirmek uygun olacak. Elle de yoğurabilirsiniz. Ama hamuru tezgahın üzerine koyup bir miktar düzleştirdikten sonra bardak yardımıyla keserek sonra hafifçe elinizde yuvarlayarak yerleştirmek daha mantıklı. Gördüğünüz gibi çok fazla yoğurmaya ihtiyaç duymuyor. Zaten lif lif dağılmasını sağlayan şey de bu. Yağ gereken görevi yerine getiriyor ve yumuşak, çıtır çıtır bir hamur elde etmemizi sağlıyor.
Hem yapımı kolay, doyurucu bir gıda, keyifli de tüketmesi. Bu şekilde çok hafif hareketlerle hamuru da çok yormaya gerek kalmadan düzeltip bir su bardağı yardımıyla küçük parçalar çıkartırsanız çok kolay olacak. Ne kadar sık yerleştirirseniz yumuşak kısmı o kadar çok olur. Ne kadar ayrık yerleştirirseniz dış kısmını daha kıtır elde edersiniz. Artan malzemeyi de tekrar bir bütün haline getirip tezgaha hafifçe yayıp yeniden parçalar çıkartmak için yerleştirebilirsiniz. 12-14 adet arasında bisküvi elde edebilirsiniz. Fırına yerleştirmeden önce üzerini arzu ederseniz tereyağıyla, arzu ederseniz de artan kremayla, kullanmak için ayırdığınız ölçek kabını elinizle sıyırıp üzerine sürebilirsiniz. Fırın önceden ısıtılmış olacak. Yüksek bir ısıda kısa süre pişirilecek bir hamur bu. 200-210 derece ideal bir sıcaklık. 20 dakikada bisküvilerin pişmesi için yeterli süre. Orta göze yerleştiriyorsunuz. Turbo açabilirsiniz. Kuruyabilecek bir hamur yapısı yok. Yağ kolay buharlaşmaz su gibi. Kızarma durumunu takip ederek bir tık daha pişirme süresini uzatabilirsiniz. Videodakinden çok daha güzel yapacağınıza eminim.
Bu hali bile doku ve görünüm olarak KFC'deki bisküvitin aynısı. Bisküvileri parçalamadan, bölmeden önce bir miktar dinlendirmek daha doğru olur. Çok kolay ayrılabilen bir hamur. Dışı kıtır, içi de yumuşacık. Bu hamurda bir miktar da tuz kullanmak doğru olur ama tuzlu kurabiye tadında değil tabi. Çünkü hem tatlılarla hem de tuzlularla tüketilebilecek yapıda bir hamur. Bu videodaki golden şurup bala çok benziyor ama aslında karamelize şeker. Yine ülkemizde çok kolay bulunmayan bir şey. Böyle videoların devam etmesini isterseniz yorumlarda bildirebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim.